Sanskar, telefonumu gördün mü? Bulamıyorum. Lütfen bana kızma.
Kızsam ne olacak? Gitmeyecek misin?
Sanskar, bunu yapamayacağımı biliyorsun. Gitmem gerek.
O zaman bana kızmamam gerektiğini söyleme. Ben de bunu yapamam.
Bu konser çocuklar için.
O zaman beni de yanında götür.
Sanskar, sen yaralısın ve...
Senin gitmenden daha çok acıtmıyor bu.
Lütfen böyle söyleme. Hem bu dernek kimin için kuruldu?
Senin için.
Konsere kaç gün var?
İki.
Kimin konferansı burada?
Benim.
Peki kim çocuk gibi davranıyor?
Ben. Peki kim diğerini çok özleyecek?
Ben.
Hayır. Ben.
Telefonum sende miydi?
İçinde videolar var. Oraya gidince izle.
Video mu?
Şimdi değil. Ne dedim sana? Oraya gidince izle.
Tamam. O zaman oraya gidince ilk olarak videolarını izleyeceğim. Bu ne içindi?
Bunun sebebi hemen geri dönmen gerektiğini hatırlaman için tabii ki.
Söz veriyorum.
Swara, sana önemli bir şey söylemem gerek. İki dakika konuşalım, önemli bir şey söylemeliyim.
Ragini konuşmak istemişti. Konuşamamıştık. Onu arayayım.